Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Yine hiçbir şekilde geçemediğim, üçüncü bölümünü çektiğim halde hiçbir şekilde bitiremediğim, dünyanın şu ana kadar gelmiş geçmiş en zor ve geçilemez modu beni pes ettirdi. Evet, pes ettim. O yüzden dünyada şu ana kadar en ama en çok, en iyi bilen, en süper, mükemmel, onun kadar iyi Hello Neighbor oynayan görmediğim kişi. Dünyanın mükemmel, süpermen, süper güçlü, harika ve karşınızda süper yardımcım, modun altını üstüne getirip her şeyi çözecek kişi. Karşınızda işte o. Ve karşınızda Mustafa. Arkadaşlar ne yaptım ne ettimse bu modu geçemedim ve süper yardımcım Mustafa'yı getirdim. Evet Mustafa, bugün sence bu modu çözebilecek miyiz?
Evet, çözeceğiz.
Nasıl çözeceğiz?
Benim çok güzel bir değişik planım var.
Nasıl bir plan?
Levyen var mı?
Levyem var mı? Levyem var.
Şimdi tren yoluna gideceğiz.
Evet arkadaşlar, bugün Mustafa ile birlikte tren yoluna gidip bu modu çözmeyi planlıyoruz. Çünkü bu mod çok fazla zorlayıcı olduğu için artık yardımcı olarak Mustafa'yı yanıma aldım ve bugün Mustafa ile birlikte bu modu çözmeye çalışacağız. Şimdi Mustafa, ben bu modu inanılmaz fazla uğraştım. Hatta şöyle bir şey, şu tepede Blue Monster var ya, bunu bıyıklı döndürüp duruyordu, tamam mı?
Evet. Hı hı.
Bıyıklının döndürmesini durdurabildim. Oradaki makineyi durdurdum. Ama hiçbir şekilde tüm anahtarların, işte ne bileyim kapıların hepsini açmayı, bilmem neyi, kolları hepsini bulamıyorum. Senden isteğim bugün bana rehber olman. Şimdi elimizde arkadaşlar ne vardı? Bir kahverengi, bir pembe, bir tane de mavi anahtarımız var. Bir tane de levyemiz var. Şimdi binaya gireceğiz. Üst katlara gideceğiz ve seninle birlikte bu modu çözeceğiz. Ve arkadaşlar video başlamadan önce de sizlerden şöyle çok güzel like'lar istiyorum. Çünkü bu modu hepinizin çok sevdiğini gördüm. Siz de bize destek olmak istiyorsanız şimdi video mükemmel like'lar bırakırsanız ve hala kanalımıza abone değilseniz de abone olursanız mükemmel bir şekilde bu modu bitirmemize destek olabilirsiniz deyip başlıyorum. Mustafa bak, birinci kat var ya, burası normal birinci kat. Hiçbir değişikliği yok, aynı. Ama e, şu kapıyı bile açamadım. Anladın? O kadar zor. Mod o kadar zor. Yani bak, şu kapıyı bile açamadım. Şu kapı zaten açıktı ama ben şu kapıyı bile açamıyorum. Yani oyunda açamadığım o kadar çok yer var ki. Hatta bak sana şöyle bir şey göstereyim, izle.
Bak.
Allah. Bak şura var ya, burayı bile açamadım bak. Burada kapı var, burayı bile açamadım. Yani evde hiçbir yeri açamıyorum. Çok ilginç bir şey. Mesela şurada bir anahtar var, bulamadım.
Hiç.
Sonra bak şuraya gidelim. Bak şurayı açamadım. Ne bileyim, burada bir şey var mı? Burayı bilemedik. Buraya bakamadık ama. Sonra bir dakika, şuralara baktık mı biz?
Aa bir dakika, burada bir şey varmış.
O işi bana bırak.
Mustafa şurada kol varmış. Seninle birlikte buldum, bana şans getirdin. Yuh. Ha şurayı mı açtı Mustafa? E nereyi açtık? Ses geldi. Vallahi ses geldi. Sen duymadın ama ben kulaklık bende ses geldi.
Aynen. Ben de biraz söyle.
Vık.
Vıcık diye ses geldi.
Evet vık etti.
Nasıl etti Mustafa?
Vıcık. Vıcık.
E vıcık nereye vıcık? Öyleyse bak şurayı açmak için burada bir kol bulmuş. Burada anahtar var mı? Bulmuşsak belki şunun için anahtar da olabilir, dur.
Bence anladım. Bu kolu bir tane daha kol var. O kolla bunu açıyoruz. Sonra bunu çalıştırıyoruz.
Ama tamam da işte açamadığım çok... Aa Mustafa. Bu ne lan? Bu ne ya?
Orada bir düdüklü tencere var.
<laughs> Düdüklü tencere var da ne işe yarıyor? Şurada bir şeyler olabilir mi sence? Buralara baktım geçenki bölüm ama bulamadım hiçbir şeyi ya.
Baba şurayı açabilir mi?
Nereyi?
Şu an açabilir mi?
Burayı açtım bak. Burada ne eksik biliyor musun? Bak şimdi.
Aç.
Ee, buraya geliyorsun. Şuradan bu kolu açtım. Sonra buradan bir tane e, anahtar aldım. Onun dışında bu kutuları zaten bak kıpırdatamıyoruz. Bunların içinde de hiçbir şey çıkmadı. Yani böyle kaldık. Bir de mesela şu yukarıda bak gri. Aa bir dakika. Acaba şunu götürüp şurada çalarsak şu yukarısı mı açılacak? Bak. Hop.
Aa baba şey var. Ağaçlık alan var.
Sana bir şey söyleyeceğim. Oyun çok zor. Dünyanın gerçekten en zor modu biliyor musun? O kadar zor.
Hmm.
Ben geçemiyorum hesapla, o kadar zor. Bak şu anahtarı bulamadım. Şu anahtarı da bulamadım. Alt kata inemiyorum ya. O kadar zor. Ee, bak buralara girdim. Buralarda da çok bir şey bulamadım yine. Kol, kanat bir şey var mı burada? Şurada bir kol olabilir mi acaba? Buraya baktım ama yoktu. Bak hala yok. O kadar zor bir mod ki hiçbir şekilde ilerleyemiyorum. Bir yere kadar geldim kaldım. Mesela bak.
Bir şey düşündüm. Bir şey deneyeceğiz. Al.
Bekle geliyor. Bekle. Kanka dur.
Aa, niye böyle saçma ses çıkıyor?
Bekle, müziği çok saçma. Allah. Bekle dur. Aman. Bekle dur. Sakın. Oh.
Bak atla. Atla baba, boş ver.
Bak Bıyıklı'dan kurtulduk. Şimdi ben burada şuradan da ilerledim, tamam mı?
Evet.
Burada şu yukarı çıktık. Burada da bir şey bulamadık.
Olan
Sonra buradan aşağı indim. Sana nerede kaldığımı göstereyim. Ben çok uzattık. Bak şu yukarıda kaldım ben. Şöyle şuraya çıkıyoruz abi. Buradan şuraya atlıyoruz. Sonra buradan aşağı iniyoruz bak. Hop böyle buradan buraya iniyoruz. Burada da levye falan bulduğum oda burası benim. Burada kırmızı bir anahtarla levye buldum. Ama burada da başka bir şey bulamadım ondan sonra. Sonra buradan çatıya çıkıyoruz bak. Hop. Ha böyle.
Şu altta da bir kol vardı, onu da açtım şurada. Sonra buradan çatıya çıkıyoruz. En tepeye kadar tırmanabiliyoruz ama hala görmediğim veya bilmediğim yerler mi var bilmiyorum ama bak buradan yukarı çıkabiliyoruz. Hop. Tamam. Hatta bir tane köpek balığı var. Makinesini kapattığım halde hiçbir işe yaramadı. Donmadı. Bak bura bir yer. Aa bir dakika şu arkada. Bir dakika lan. Ha tamam.
Bak köpek balığı.
Şimdi burada mesela vanalar var. Hiçbir şekilde vana bulamadım ben. Vana bulmam lazım ve o vanayla bunların hepsini açmam lazım. Hala vana bulamadım.
Bak delik delik gezelim. İkinci kata çık.
Tamam, ilk mesela şuraya gidelim, gel. Şimdi bak burada şu basamakların üstünü göremiyorum. Ve bir tane maymuncuk bulmamız lazım. Burayı açmamız lazım. Hiçbir yerde maymuncuk bulamadım ben. Her yerde baktım. Bu makineyi çalıştırdım. Ama bak bu kapıdan gittiğimizde e, yukarı doğru bakıyoruz. Bak Blue Monster'ı oradan kurtaracağız ama Blue Monster'ın yanına çıkabilecek hiçbir şeyimiz yok.
O şuraya atla.
Ama oradan çıkış yok ki.
Hayır atla.
Oğlum ölürüm. Aşağı düşüp öleceğim.
Tahtaya atlayacaksın.
Şuraya atlayayım dur. Burada ölmem. Buradan geminin içine mi atlayayım?
Atla.
Hop.
O da bir şeyler görüyor.
Atlıyorum. Ay! Geminin içine atlanmıyormuş. Duvar varmış orada. Gizli duvar. Tekrar aynı yere çıkalım bak. Işınlanayım oraya hemen. Nerede? Şurası. Hemen ışınlanıyorum bak. Mustafa buraya geldik. Bak tekrar buraya ışınlandık. Şimdi şu taraftan gidelim. Sana biraz da burayı göstereyim. Şimdi burada tamam mı? Hiçbir şey yok. Şurada köpek balığı var ve köpek balığının suyunu donduramıyorum. Şurada köpek balığında iki tane anahtar var ve su dondurma sistemini bulamadım. Bak buradan git yok. Buradan git yok. Hiçbir şekilde donduramıyorum. Köpek balığına yakalanamam çünkü mahvolurum. Şimdi bak. Burayı kırıp buradan dışarı çıkabiliyoruz ama önce sana şu tarafı göstereyim. Ay düşecektim. Şuradan yukarı çıkalım. Hop.
Bir üst katlarını göster.
Bak burada burada da bir yer var.
Evet.
Şimdi ee, burada bir yerde kapının kenarında kol mol olabilir mi acaba? Yok. Bak burada ne var biliyor musun? Şurada bir kapı var. Arkasında sandalye var. Şurada mesela bir tane kol var. Yukarı aşağı hareket ettirmesi lazım bu platformu ama çalışmıyor. Bunu açamadım. Sonra burada mesela bir sistem var bak. Buna düğmeye basıyorsun. Şu kolu çekiyorsun ama hiçbir işe yaramıyor bu. Ne işe yaradığını bunu da bulamadım.
Bak bütün kolları doğruya çek. Alta çek.
Çektim. Çektim, bir işe yaramadı. Mesela buralarda başka bir şey yok. Bu kapı kesinlikle açılmıyor. Arkasında sandalye var. Sonra buradan yukarı gidiyoruz mesela. Örneğin. Burada manken var. Tamam, manken burada duruyor. Buralarda da bir şey yok yine. Mankende anahtar falan olur mu?
At gitsin şu manken ya.
Alamıyorum ki elime. Bak buradan çıkıyoruz dışarı şimdi.
Baba. Kablo.
Evet, kablo. Bak burada kablo var. Yukarı doğru çıkıyor ama biz...
Baba hiçten kablo.
Aynen, abiciştin kablo. Biz o yukarı çıkamıyoruz. Oraya geçemiyoruz. Oraya yasak. Ama bu içeri girebiliyoruz. İçeride ne yaptım biliyor musun? Şimdi bu makineyi durdurdum ben. Şu mesela buzda değil mi? Böyle çekiyorsun, buza çekiyorsun. Bunlar bu makineye takılıydı. Yani ben Blue Monster'ı öyle durdurdum zaten. Fıldır fıldır dönüyordu Blue Monster. Ama bak bu makineden hiçbir şey bulamadım. Sonra şuradan içeri giremiyoruz. Bura böyle kapalı. Sonra bu tarafa geliyorsun mesela. Tamam mı? Ee, buradan aşağı gidebiliyorsun veya buradan yukarı gidebiliyorsun. Buradan yukarı da gittim bak. Böyle çıkıyorsun. Şuralarda bir şeyler olabilir mi ya? Kenardaki şurada benim görmediğim yok galiba.
Yok galiba.
Ha, aynen. Bak burayı açtım ve bunun içindeki şeyi durdurdum. Yani şu karşıya falan atladım. Ne bileyim oradan yukarı çıkış zaten yasak. İşte buralarda gezdim. Şuralara inmedim gerçi ya. Şuralarda gizli bir şey olabilir mi?
Ha altına inse mi?
Buralara hep gezdik.
Altta bir inse.
Bir şey bulamadım. Alta mı ineceğim? Dur öyleyse. Ee, şuraya da bakayım. Bekle öyleyse.
Buldum.
Burada bir şey yok.
O iki anahtarı nasıl alacağımızı buldum.
Anahtar alacağımız anahtar yok ki şu an.
Köpek balığı alanla.
Ha evet, nasıl? Söyle.
Git bir öyle söyleyeceğim.
Şuralara bakmayalım mı iyice?
Hayır, git öyle söyleyeceğim.
Sen köpek balığının oraya gidersem köpek balığının oraya girebileceğimi mi söylüyorsun yani?
Gider misin bir dakika söyleyeceğim.
Gerçekten mi? Girebilir miyim?
Girersin sen. Beni dinle girersin.
Bak burada bir yer var. Buradan anahtar aldım ben.
Ya Allah diye atla içeriye.
Köpek balığına.
Hayır. O içeriye demiştim, şaka yaptım.
Dur. Köpek balığı nerede biliyor musun? O, aa, köpek balığı bayağı geride, bir dakika. Hop. Tamam, köpek balığı şurada. Ee, burada mı? Ay! Ha, dur. Tamam, köpek balığı şurada olması lazım. Hadi söyle nasıl gideceğim.
Ne yapacaksın biliyor musun?
Evet.
O ileriye gittiğinde üç, iki, bir yaldır diyeceğim.
Hayır, çok hızlı. Direkt yakalanırım. Ben de süper bir şey buldun zannettim Mustafa.
Bak şimdi buldum.
Söyle.
Kutuyla geçeceksin.
O da olmuyor. Kutuları hemen çarpıp çarpıp deviriyor. Fırlatıyor sağa sola kutuları. Aslında şurada bir yerde belki e, şundan vardır. Yani maymuncuk vardır belki ama yerini bulamadım. Şimdi bak tekrar yukarı çıkalım. Her yeri didik didik etmemiz lazım. Çünkü oyun çok gizemli. Yani o eski bildiğimiz Hello Neighbor'lar gibi değil gerçekten. Şu ana kadar gördüğüm, benim bile gördüğüm en zor mod bu. Şimdi bak buralara baktık.
Helal olsun diyelim yapınca, ne diyelim.
Sen, ben kırk kere helal olsun dedim. Hiçbir işe yaramıyor. Dedim belki biraz helal olsun diyeyim de torpil geçer <laughs> belki dedim, hiçbir işe yaramadı. Bak şimdi buraya da daha önceden geldim ben. Bak buraya gittim, tren yoluna gittim. Şuradan içeri girdim. Bak buraya da girdim. Burada bir hiçbir şey yok.
Didik didik etmediğin yerleri geç.
Bak buraya geldim. Buradan mavi anahtarı aldım ama bundan başka bir şey de burada yok. Sadece mavi anahtar var.
Bana didik didik etmediğin yerleri söyle.
İşte her yere bakıyorum böyle. Seninle birlikte bir daha bakalım diye geldik işte.
Belki benim görmediğim bir şeyi sen görürsün. Hop bak. Buradan doğru ne yapıyorsun biliyor musun? Şuraya iniyorsun. Burada ilerleyebiliyorsun. Şu kenarlarda kol falan var mıdır?
Bak belki ıı, köpek balığının içindeki suya atsak ne olur?
Gelmez ki. Gelmiyor oraya. Şu şemsiyenin olduğu yere gitmedim. Oraya gidebiliriz.
Bak git oraya.
Buradan bakalım nereye gidiyoruz. Ha bak.
Bak gitsene oraya.
Buranın da anahtarı yok Mustafa elimde. Burayı da bulamadım.
Saf altın anahtar.
Ya bak buraya da mesela geldim.
Aa musluk.
Vana lazım. Ha mesela vanayı bulursak tamam mı? Vanayı bulursak vanayı alıp bunu açarsak köpek balığının suyu boşalacak.
Aynen.
İşte bunun yöntemi bu.
Aa, şuradan şuraya geçebilir misin?
Geçiyorum. Geçtim ama bir işe yaramıyor. Oradan gitmemize gerek yok. Geçen bölüm geçtim. Ha bıyıklı aşağıda bak. Şimdi bak burada ne yapıyoruz biliyor musun? Şuraya atlıyoruz. Ee, burada başka bir şey yok ama buradan ilerleyebiliyoruz bak.
Bir şemsiyeyi alar mısın?
Şöyle yukarı gidiyoruz. Şemsiye alamıyoruz ki. O şemsiye alınabilen şemsiye değil ki. Şimdi bak sonra bu odalara geldim. Burada sadece şurada müzik aleti var. Onun dışında buraları gezdim ama başka hiçbir şey bulamadım. Müzik aletini de öyle alıp hani kurabileceğim bir şey yok. İşte buraya gelip bu vanayı açmamız lazım mesela. O vanayı da mesela açacak bir şey bulamadım yine.
Bak burada niye bir tane daha radyo var kırmızı?
İşte onu da bilmiyorum. Her yerde böyle müzik aleti var. Şimdi yukarı çıkalım bak.
En üst kata çık.
Yukarı çıkalım. Burada bakayım bir şey bulabilmiş miydim hatırlamıyorum. Şöyle bakalım. Burada bir şey yok. Burada da yok. Ee, buradan geldiğimde şu kap şunun arkasında mı kol vardı? Ha, bir yerde kol vardı sanki. Bura ora değil miydi acaba? <laughs> Yanlış yeri hatırlıyor olabilirim, dur. Buralarda mesela yine bir şey bulamadım bak. Açıyorsun. Yok. Yok, yok, yok. Ha burada şuranın anahtarını bulup buradan çıkmıştım. Hatırladım, tamam. Bak buraya geliyoruz. Burada minicik ben var bak. Orada bir şey oldu. Bir dakika.
Aa,
Ha kapısı açıldı arabanın. Oh, <laughs> o nasıl iş ya? Bagajı bile açılabiliyor. Ondan sonra bak burada bir şey bulamadım. Şunu kapat. Burada e, başka ne var? Şöyle gene detaylı bakalım seninle beraber. Ha bak burada kol buldum. Bu kapıyı açtım kolla. Sonra buradan çıktım. Tamam mı? Bak burası, buraya geliyorsun. Burada ne var?
boş büyük bir yer.
Aynen bayağı büyük. Aa bir dakika. Burada ben bak bu anahtarı, bu anahtarı ve mıknatısı bıraktım. Doğru, şimdi hatırladım. Şimdi burada başka hiçbir şey bulamadım. Ama şu aşağı mesela suyu atlayınca inebiliyorsun.
Baba! Baba!
Ne oldu?
Anahtarları bunu alacağız.
Alamadım, denedim. Köpek balığının anahtarı bununla alınmıyor. Ama bug yapabiliriz. Suya atlarız. O sırada anahtarı almış oluruz. Evet, bug yapabiliriz.
Baba ne yapalım biliyor musun?
Ney?
Çok hızlı olsa da biraz suya çalıştır. üç, iki, bir diyeceğim. Atla diyeceğim. Atla diyeceğim.
Atla Yo alırım anahtarları, bug'la alırım.
Tamam mı?
Ama normal geçmek istiyorum. Bir dakika, mesela şuraya atlıyorsun, ölmüyorsun bak. Hop suya düştük. Şura kapalı. Sonra bu suya atladık. Burada bir şey var mı ya suyun içinde? Gizli anahtar olabilir mi Mustafa?
Burada ok gösteriyor.
Yok, gizli anahtar falan yok. Şuraya bakalım. Dur, buraya baktım ama yine de bakalım.
Ha, bir şekilde alma şeklini biliyorum.
Nasıl?
Köpek balıklarının anahtarı alınmıyor olabilir ama bir şekilde alınıyor olabilir.
Ne şekilde mesela?
Anlatayım mı? Ne yapacağız biliyor musun?
Anlat. Evet. Sen anlatırken ben de gezeyim.
Mıknatısı alacağım, çalıştıracağım, tamam mı?
Evet. Evet.
Sonra üç iki bir koş diyeceğim, diyeceğim ben, tamam mı?
Evet. Evet.
Sen koşacaksın.
Hı hı.
O çekince şey alta gelecek anahtarlar.
Ney?
Hmm, şeyin altına gelecek.
Neyin?
Biraz yaklaşacak anahtarlar.
Tamam.
Yavaş yavaş yaklaştıracağız anahtarı ve alacağız.
Anlamadım. Yukarı çıkayım mı? <laughs>
Şeye gir bir. O alan tekrardan geldi.
Köpek balığının oraya mı gideyim?
Evet.
Ama anahtarları nereye açtığını bile bilmiyoruz ki. O anahtarları bulmamız çok... Mesela bak buraya girerken pembe anahtarı diyor ki içeri at diyor buradan. Bak burada ne yazıyor İngilizce biliyor musun?
Baba anladım. İçeri attığımızda şura açılacak.
Ama buradan atarsam aşağı düşer anahtar.
Olsun, denemekte fayda var.
Ya pembe anahtarı gidip alacağız geleceğiz aşağıdan bir daha mı? Bayağı da uzun işimiz var. Tamam Mustafa, şimdi bak geldik. Pembe anahtarı aldık. Ee, Levi'yi alalım mı?
Al.
Ya bunlar burada dursun bak, unutma tamam mı? Ne var burada? Kahverengi, mavi, siyahımsı ve yeşil anahtar, tamam mı? Elimizde sadece pembe anahtarla ne var?
Hı hı.
Mıknatıs var. Şimdi gidelim o tepeye, tamam mı? Gidip orada pembe anahtarı dediğin gibi senin içeri atalım, bakalım ne olacak. Şimdi işte şurası. İnşallah dediğin doğrudur Mustafa. Mustafa'nın taktiği. Anahtarı diyor içeri atarsan diyor baba bence burası açılacak diyor. Bura bakalım açılacak mı? Hadi bismillah. Şunu ama aşağı düşmemesi lazım Mustafa.
At.
Anahtar orada kaldı lan. Mustafa ne oldu? Niye olmadı? Olmuyor.
Hı?
Niye olmuyor? Şuraya mı vuracağım anahtarı? Ne yapacağım abi?
Oraya vur.
Allah Allah. Eee.
Mantıksız.
Ama dediğini yaptık.
Acaba şuradaki kapıya mı atacağız? Orada mor bir resim var ya, oraya mı atacağız acaba?
Anahtarı kapının önündeki kapıdan at mı?
Kapının önündeki kapı.
Oğlum kafam karıştı. Burayı anlayamadım Mustafa. Sen anladın mı?
Beynim dondu benim de.
Anahtarı kapıdan at diyor. Kapının önünde kapıdan. Yani hangi kapıdan abi?
Kapının
Ne kapısı? Üst kata gidelim. Bura biraz yaktı bizi Mustafa. Buradan kurtulalım. Hadi bakalım.
kapının önündeki kapı. Kapının önündeki kapı.
Anahtar orada kaldı bu arada. Biz gidiyoruz. Allah! Biz ne haber?
Hadi bakalım. Şimdi diğer taraftan trenin olduğu yere gidelim ve biraz da oraları gezelim. Yani bayağı bir zorladık ama çözemiyoruz. Yani bayağı bayağı oyunu çözemiyoruz şu an. Çözememeye de devam ediyoruz. Şura açıldı mı? Herhangi yanlışlıkla şurayı açmış olabilir miyim? Bir şey yapıp yok, açamamışım. Burayı.
Kapının önündeki kapıyı al ne demek ya?
Ben de anlamadım. Bir kapıdan atmamızı istiyor ama o kapıyı bulamıyoruz. Şimdi bak Mustafa, buradan trenin olduğu yere çıkalım seninle birlikte. Bir de oraları gezelim. Ben oralardaki gizemlerin de tamamını henüz çözmüş değilim. Ee, burada bak bir tane mankenimiz var. Onun dışında buradan yukarı şeye çıkabiliyoruz. Çatıya. Bak şu an çatıya çıktım. Aslında biz vanayı bulsak var ya belki birçok şeyi çözeceğiz. Hala vanayı bulamıyoruz. Bak buralardan yukarı çıkmamamız için her yeri kapatmış adam. Şöyle gidebiliyoruz. Bu delikten içeri girdim. Orada hiçbir şey yok. Yani oraya gitmemize gerek yok. Ama belki buradan gidip şeyi alabiliriz. Ee, demin kaybettiğimiz anahtar var ya. Şurada bak o altta o anahtar. Onu alabiliriz. Onun dışında bakalım buralardan gidilecek bir yer var mı? Şura var.
Oradan bir atlasana bakalım mı?
Burada bir şey yok. Yani buraya niye geleceğiz onu bilemedim. Sadece şuradaki şeyi mi alacağız yoksa onun dışında burada bir şeyler mi var? Şöyle anahtar falan gelir mi sağa sola çektirsem? Blue Monster orada bekliyor. Blue Monster'ı kurtaramıyorum hala. Şuradan tren yoluna gidebiliriz. Gidelim mi?
Gelirim ya.
Hop.
Bak trenle bizi tuğla ya.
Tren yolundayım bak. Treni açalım bir. Bekle.
Tuğla bizi bir.
Bakalım tren neredeymiş? Burada da anahtar falan yok değil mi? Trenle gidelim. Bak trenle gidebildiğimiz yerler birkaç tane yerle sınırlı. Şimdi mesela buraya ilk geldiğimiz yer zaten. Buradan gidelim. Sonra şu ileri gidebiliyoruz. Orada kenarlarda böyle varacağımız bir yerler var mı bilmiyorum ama. Şöyle. Bak. Burada tren dursun. Burada başka bir mekan. Buraya da daha önceden ben geldim ve buradan ne bulduğumu şu an çok <laughs> hatırlamıyorum. Şuradan içeri girdim. Ee, burada ne yaptım onu bile hatırlamıyorum ya. O kadar karma karışık ki mod. Şurada şeyler var. Üstünde anahtar olabilir mi? Şöyle. Ha burada manken vardı. Doğru. Hatırladım. Bunun altında falan bir şey yok. Sonra buraya girdim. Şu kolu açtım. Ee, buradan bir şey aldım mı hatırlamıyorum. Burada bir şey çıkmıyor. Tavana baktım, bir şey çıkmıyor. Buradan çıkıyoruz.
Bak kap.
Burada bir şey çıkmıyor. Bunun kenarında yok.
Kaktüs. Kaktüse bir şey yapabiliyor muyuz?
Neye?
Kaktüse bir şey yapabiliyor muyuz?
Yok. Ona da elleyemiyoruz. Şimdi burada bir şey yok. Bunun arkasında yok. Bildiğim kadarıyla şurada da yoktu sanki. Öyle hatırlıyorum. Aynen. Bunlarda da bak bir şey yok. Buraya geldik diyelim. Burada hiçbir şey yapamıyoruz. Ama Bak şunlardan karşıya atlayabiliyoruz. Bak şimdi. Ben buraya atladım daha önce. Şuraya. Hop. Bak buraya atlayıp buradan yukarıda çıkabiliyoruz. Bu sefer de böyle bir yere geliyoruz. Gördün mü? Ya mod dünyanın belki de yapılmış en büyük modu. Yani en yüksek değil ama arkadaşlar mesela demişler ki abi bundan daha uzun kuleli modun vardı. Doğru. Ama bu en büyüğü, yani geniş falan yani.
Bak, bak bir şeye bakacağım.
Birçok odası var. Söyle.
Gitsene balkona tekrar.
Geri mi? Buraya mı? Geri gidiyorum.
Aynen.
Tamam.
Bak şurada açıdan kapanan saat var.
Nerede?
Saat bak.
Oraya gittim ben. Gene gidebiliriz oraya. Yine gideriz oraya. Yani ha arkadaşlar şey demişti. Çan çalarken git oradaki belki İngiliz anahtarını alabilirsin ama İngiliz anahtarının açtığı hiçbir yer yok ki. Bu arada buraya da gittim. Bak göstereyim.
İngiliz anahtarı.
Hop. Orada İngiliz anahtarı var evet. Ama İngiliz anahtarının açtığı hiçbir yer yok. Şimdi buraları hep gezdim normalde. Şuradan bir tane kol açtık. Bak bu kolu açtım ve buradan öyle çıktım.
Ay İngiliz İngiliz anahtarı şu değil mi?
Burada kaldım Mustafa. Ne oluyor? Ha?
Bir tane küçük U çizgi değil mi? Çubuk küçük U.
Evet o. İngiliz anahtarı o. Bu kasanın olduğu yerde bir şey mi olabilir diye baktım. Hiçbir şey yok.
Bence bu manavcı kasası.
Tavanda da yok. Ee, bakmadığımız yerler var mı diye bakıyoruz ama o e, pembe anahtarlı yeri senin dediğin doğru geldi bana ama attığımız halde hiçbir işe yaramadı. Şimdi buralarda farklı gideceğimiz bir yer var mı? Şöyle bakalım.
Ha tren buradan atlıyor mu?
Bilmiyorum ki. Şu karşılara hiç gidemedik biz biliyor musun? Baksana şuralara. Oraya nereden gidiliyor? Şu tepeden çatıdan şuraya atlamam lazım. Çatıya biz çıktık mı?
Çatıya nasıl çıkacağım?
O çatıya çıkamadık hiç biz değil mi?
Evet.
Hani şuraya gidemedik, oraya gidemedik. Trenin üstünden şuraya atlasak bak şurada bölmeli bir yer var. Oraya bile atlamamız mı lazım abi bizim? Yani açmamız gerekiyor bir yerleri ki ilerleyebilelim, yoksa ilerleyemiyoruz. Burayı da bir açmamız lazım.
Baba orayı açarsak direkt biter.
Hayır, bitmez ki.
Çünkü o, o şeye gidiyor.
Blue Monster'ı alamıyoruz oradan ki, kurtarmamız lazım bak. Biri bu. Hop.
E bir nedeni.
Bak bu bunu açmadı, görüyor musun? Biliyordum zaten açmayacağını. Daha bu anahtarı biz bulamadık.
Baba elimizde simli altın renkli bağlı anahtar vardı.
Bu grimsi bir anahtar gibi. Şuraya da atlayamıyorum. Atlayabilsem gitmiştim çoktan oraya. Tamam, bir tane daha anahtarı eksilttik. Yeşil, mavi ve bu ne renk bu ya?
Karanlığa koy.
Parlak renk anahtar. Bak şurada da mesela bir şeyler var. Seni buraya ben hiç sokmadım. Burada önemli. Buraya giriyoruz ama içeride hiçbir şey yapamıyoruz Mustafa bak. Bak şurada sarı bir anahtara ihtiyacımız var. Bunu bulamadık. Buraya giriyorsun. Bu odada hiçbir şey yok. Bak görüyor musun? Buraya giremiyoruz ve buraya da giremiyoruz. Yani bu ikisinin de girişi yasak. Bunun dışında arkada da mekan var bak.
Bak. Burada da bir yer var yukarı çıkmak için. Şu kola basıyorsun, yukarı çıkıyorsun mesela, çalışmıyor bak, görüyor musun?
Bak bu nereye gidiyor?
Bu da buradan yukarı gidiyor. Oraya da giriş yasak. Oraya da giremiyoruz. <laughs> Hiçbir şekilde girilmiyor. Yani bayağı zor durumdayım anlayacağın. Tamam. Evet. Yani bugün hiçbir şey yapamayarak bu şekilde bu videonun sonuna geldik. Ee, bir dahaki videoda yine bitiremeyeceğiz galiba.
Bunu evet.
Ondan sonraki videoda yine bitiremeyeceğiz. Yani bugün bıyıklı başımıza bayağı büyük bir çorap örmüş gibi görünüyor. Elimizden geleni sonraki videolarda yapmak üzere bu videonun da bu şekilde sonuna geldik arkadaşlar. Bu video biraz böyle inceleme tadında oldu. Yapamadığımız şeylere baktık. Siz de gördüğünüz şeyler varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Mustafa size bay bay desin ve bitirelim. Ben çok yoruldum. Bay bay diyemeyeceğim.
Arkadaşlar çok üzüldüm. Bitiremiyoruz.
Bay bay.